Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Eray ve bugün e, Modlu Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ne yapacağız? Ee, ilk önce wind turbine yapacağız. Bunun için neler lazım? Şu var, bu yok. Ee, iron istiyormuşuz. Tamam, hemen hızlı bir şekilde yapmaya çalışacağım elimden geldiğince. Ee, o yüzden siz iki tane, e, bir saniye, dört, beş, beş tane mi istiyor? O zaman on tane. Tamam. Şunlar başlasın. Ee, biz de bu sırada şuna biraz coal atalım. Ee, az bir şey atacağım. on altı tane çünkü kömür lazım, daha sonra kullanacağız. Evet. Tamam, sizler ola durun. Senin için başka ne gerekli? altı tane falan, on iki tane gold lazım. Bizde otuz üç tane değil, otuz yedi tane var. Tinleri şuraya bırakayım. Ee, direkt hemen yapabiliyorum. Ha, üç tane osmium ısıtmadım bu arada, onları ısıtayım. Ee, üç tane yetecek. altı tane çıkacak. Ee, biraz daha hızlı lütfen. Elektriğin Age'in de wind turbine'ı varmış ki çok da zor, biraz uğraştırır. <laughs> Çünkü elimdeki malzeme yetmez. Oo, elli ve turbine. Güzelmiş. İlginç şeyler var ya. Cidden ilginç şeyler var. Better turbine bile varmış. Bak. Bundan koyabilirim aslında ya. Ne bileyim. Copper cable var mıydı bizde? Var diye hatırlıyordum. Copper thermal cable varmış, evet. Neyse. Evet, sonuncusu geliyor. Evet, sonuncusu da geldi. Şimdi crafting table'a geçelim. bir, iki, üç, dört. Ardından sen de hazırsın, sen de hazırsın. Niye yapamadık? Ee, çünkü bunlar sıkıntı çıkartıyor. Tamam. Başka ne lazımdı? Bu. Daha sonra, ha tabi osmiumları almadık. Fuck. Böyle yapmasına sinir oluyorum. Şunu bir düzeltelim artık. Yani cidden sinir olmaya başladım öyle yapmasına.
<coughs> Evet, bunlar artık e, hem yandaki sandığı görebiliyor bunlar, hem de e, koyduklarınız içinden gitmiyor. Güzel, bayağı kullanışlı. Ya ve wind turbine'lar hazır. Tek eksiğimiz var. O da Universal Cable. Yok mu? Yok. Kalk yap diyor amına koyayım. Ee, steel nasıl yapılıyordu? Universal Cable. Yap, Basic Universal Cable. Refined Iron da olabilirmiş ama e, Refined Iron yapmak şu an için sıkıntılı. Induction Smelter'ım yok bir kere. Normal e, steel ile yapacağım. Normal Mekanism'in steel'i gelebilir mi buraya? Heh. E, heh, tamam, steel dust oradan. Tamam, charcoal'u doldurmam lazımmış. Ee, şunun içindeki şeyi bitirmek için bir tane daha osmium koyalım. Var mı hiç? Ha, dört tane bundan varmış. O da olur. Bir tane de osmium var. Tamam. Biraz da kömür getireyim ben. Kömür, kömür. Ee, bir on altılık alayım da ne kadar yeterse o kadar koyarım. Sen gel. Sen git. Evet, geri geldim. Ee, az önce durdurmak zorunda kaldım. Ee, devam ediyoruz. Um, Coal'dan ne kadar koysam dört tane var şimdilik. dört tane yeter herhalde. Yettiği kadar koyalım. Şöyle yapabiliyor muyum? Hemen şuna bakmak istiyorum. Ee, hayır. Normal demir kullanmam gerekiyormuş. Biz de normal demir kullanırız. Bu da tamam. Ee, hadi. Şunu atalım.
Biraz daha hızlı. Tamam. Dur onu da alayım. Tamam. Şimdi şöyle ve şöyle. on altı tane kablo hazır. Bunları şimdi çatıya koyacağım. Ee, gece mi? Değil. Tamam, güzel. O creeper falan nereye gitti? Umarım uzaklaşmıştır. Şimdi öncelikle çatıya çıkmak için <laughs> maalesef şu duvarı kırmak zorundayım. O gece oluyor. Hemen wind turbine'ları yerleştirip e, gidelim. Biri şuraya. Ee, şu yanlış oturdu. Şöyle. Tamamdır. Ama biraz daha yan yana alırsam çok daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Evet. Ee, şunları da şöyle şuradan geçirebilir miyim? Nereden geçireceğim ondan emin değilim. Şurası nereye çıkıyor ki? Altı kablo kabul etmiyor, kabul etmiyor diye biliyorum. Ee, dur ya, altında kablo kaldı. Aa, torçu da kırdık. <laughs> Neyse. O zaman buradan geçireceğiz. Yapacak bir şey yok. Şöyle. Hop. Şu şekil. Şurada sanırım aynen. Evet, şu anda enerjiyi veriyor olması lazım. Emin değilim. Bir uyuyayım önce. Bakayım. Şunu da ver. Sanırım doluyor gibi bir şey. Emin değilim çünkü. Ee, bir bakalım. Bunda empty. Güzel. Şimdi ne yapacaktık? Wind turbine'ları hallettiğimize göre biraz daha enerji sıkıntımız azaldı. Ee, o yüzden e, neyle devam edelim? Şuraya bir mod nokta industrial craft iki. Bu arada bunda bir sıkıntı oldu. Biraz bekleyince açılıyor. Nedense. Onu da anlamadım. Şunları şöyle bir atalım. Ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm.
Ee, dokuz dakika mı olmuştu ne? Ee, devam edeceğiz. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Industrial Craft iki açılmış bu arada say- sayfası. Buradan hemen bir, bir saniye. Tamam. Bu neymiş? Hadi. Geç. Ee, Industrial T N T. Reinforced Glass falan, bunları geç. Bana. Ha, M F S yapacaktık değil mi? Buradan yapacağımız çok şey var gerçi. M F. M F S yapamayız M F. Ee, dört, sekiz, on altı, on altı tane diamond. Ki diamond hiç ucuz değil ya. dört tane var. Senin yapımın nasıl? Var mı? Yani bu var da hani o da e, beş yüz de kol götürür. Nasıl yapsak? Neyse o zaman şimdilik e, onu da geçiyorum. Kazmamızı yaptığımıza göre bir de şu nasıl yapılıyor şuna bakacağım. Nerede o? Diamond Drill. Şu, bu. Oha. Mining upgrade. Ee, Iridium nasıl yapılıyor ki? Şu Iridium'un nasıl yapıldığını bir bulamadım. Çünkü hani madende bulması cidden zor. Ben hiç karşılaşmadım. Aa, o yüzden madende yoktur diye düşünüyorum ama neyse. Bundan yapmayı istiyorum ama. Şimdi dört tane ama M F yapmadan da bir işe yarar mı? O zaman şöyle bir şey deneyeceğim. Ee, thermal expansion. Bak. Mod nokta thermal exp. Tamam, sanırım demin F P S gözükmedi. Ben korktum video falan gitti diye. Ee, devam ediyoruz. Şimdi e, yap ha thermal expansion açılmış. Ee, Energy Infuser yapmayı istiyorum. Bunun için iki tane silver. Ki bizde bir tane silver var. Fuck. Ee, bir tane gold. Ee, fuck. Abi ya.
Tamam o zaman. Copper'ları alayım. Silver'ı alayım. Ee, sonra lazımdır. Lead'leri alayım. Lead herhalde yeter diye düşünüyorum. Şu silver'ı atayım. Öncelikle şunu yapayım. Bu tamam. Bu tamam. Bu da tamam. Daha sonra machine frame için glass lazım. Tahmin edin dört tane glass'ımız var. Machine frame diyorum ya. Şey için. Ee, ne ya? Elektrik mi bu? Full. Evet. Evet. Niye burada uğraşıyorsam artık. Ee, Redstone enerji cell lazımdı. Tamam. Şunu da yaptığımı tamamdır. Yalnız burada şu şey yüzünden gözükmüyor. Nasıl yapacağız bunu? O zaman bunu buradan kaldıracağım. Çünkü sinir etti. Bu da biraz <laughs> kötü oldu. <laughs> Fuck. Ee, sen zaten git artık ya. Bunu artık buraya koyuyorum. Hah. Tamam, iyi gibi. Şu yandaki sandığı görse fena olmaz. İşime yarayabilirdi en azından. <laughs> Ee, şimdi yapabilirim herhalde. Evet, bu da hazır. Ne kaldı? Bu kaldı. Ee, dört tane tin. Ardından e, copper'ımız da vardı. Ne lazımdı lan? Hasiktir. Şunu da bir yapalım. Nerede o? bir, iki. Bu da hazır. Daha sonra machine frame için ha, dört glass lazımdı. Hemen glass'ı da halledelim. Taşlarım nerede ya? Of. Ver. Senden bir on beş tane ısınsın. Ee, bu sand'e dönüşecek cobblestone'lar. Ee, sand de buraya gelip ısınıp cam, cama dönüşecek. Ee, onun için cobblestone attım. Şu osmium'u Atayım bir. Silver'da git. İşime yarayacaklar kalsın elimde. Copper'da ihtiyacım yok şu anda. Ve glasslarım da hazır. Yani bu da hazır değil. Neden hazır değil? Çünkü Tin Gear hazır değildi. Tamam. <laughs> Sonunda bu da hazır. Ve yanlış şey. <laughs> Bu da hazır. Tamamdır. Şimdi bunu bağlamamız lazım bir yere. Onu da şuraya koymak istiyorum. Buradan Universal Cable geçmiyor. Yani elimizde biraz var. Bu arada bir şey denesem mi? Gerçi elimde pek şey yok. Bakayım. Şunu denemek istiyorum. Bu boş oluyor herhalde, değil mi? Veriyor mu sana? Aynen vermiyor. Altını açarsam sana vermeye devam ediyor. Ee, ama elektrik almıyor. Yüzde. Oo, vermiyormuş ki. Bir saniye. Niye olmadı? Çünkü yanlış taraf. Tamam, ha şimdi oldu. Güzel. Üf, arkada taş kaldı. Bir bakalım. Evet, enerji artık full kalıyor. Çünkü e, wind turbine'lar yetiyor şimdilik. E, senin de içindeki enerjiyi buna boşaltalım. Al. Tamam. Şimdi biraz daha hızlı dolacaktır. Bir deneyelim. Evet, olmadı. <laughs> Neyse, e, en azından her türlü hop kastı. En azından her türlü bundan yapacaktım. E, o yüzden pek sıkıntı değil diyelim. <laughs> Kendimizi şey yapalım, avutalım böyle. Sıkıntı değil ya. Önemli değil. Neyse. Aa, yanlış bir tuşa basmadım değil mi? Evet. Bastım mı? Yine video şeyi gitti. Sinir, bir saniye. Bu sefer videonun şeyini değiştirmişim. F P S'in yerini değiştirmişim. Ee, tamamdır. Şu anda ne yazacaktım? Industrial Craft iki. Aa, bu çıka dursun. Sana enerji doluyor. Gece oldu galiba. Aynen. Yok, olmadı. Bakayım. Sadece oluyor. Tamam. Fuck.
Evet. İyi gibi. Enerjimiz güzel. M F A'yı yapacağız şimdi. M F A için e, M F A'yı yapamam gerçi şu anda, değil mi? Niye sildiysem bunu. Bedbox. O bile çıkmıyor anasını satayım. Hmm. Nasıl bir şey oluyor ki? İlginç. O zaman bunu yapsam. Oradan bir saniye M F A'ye bakalım. M F A. Ya bu Charged Bed'ler nasıl oluyor ya? Otomatik bir şarj mı oluyor? Büyük ihtimal üstüne basınca şarj oluyor. İlginç. Bundan yapacağım. Evet. Şimdi bundan yapacağım. Hadi başlayalım yapımına. Öncelikle Iron Plate'lerden bir Basic Machine Casing. Ee, ardından senin için bolca redstone, e, ve tam on altı tane bundan. Ben bir kez daha kesiyorum. Hemen de geleceğim. Evet, yeniden geldim ve abi baktım acayip fazla kesmişim. Sürelerine bakmadım ama herhalde süreler yeter. Şu M F'yi yapıp kapatmayı düşünüyorum. Ee, bitirmeyi düşünüyorum burada bölümü. O yüzden şu M F'yi yapalım hızlıca. Aa, doğru tabii, daha Diamond Dust'larımız yok. Sanırım maceratördü. Evet, sanırım maceratör. Bekleyelim biraz, Diamond Dust'larımız olsun. Biz de bu sırada biraz daha şuradan ingotlarımızı alalım. Ee, tamam. Bu kadar büyümüş. Şuraya koyalım. Ee, biraz daha hızlı lütfen. Hadi. Hmm. Yapabileceklerimiz geliyor. Güzel. Hmm, Jetpack. Bu jetpack nasıl çalışıyor onu bir anlayamadım ya. İlginç. O jetpack'ten eskiden yapardım, çalıştıramazdım bir türlü enerjisi yok diye. Elektrik jetpack kullanıyordum o yüzden. Bu jetpack'in olayı ne onu bir türlü anlayamadım.
Ee, hadi bir tane daha ver. Ee, ben en iyisi bir kez daha kesip, e, şu diamondlar pişene kadar bekleyeyim. Yoksa yandık. Ee, evet. Evet. Sonuncusu da pişti. Şunu da alalım. Şuradan crafting'ini de yapayım. Ee, ve tamam, bu bölüm sanırım biraz uzun oldu. Emin değilim. Sürekli kestiğim için pek, e, uzun olup olmadığını anlayamadım. Ha, şeyleri unuttuk ya. Keşke onları hazırlasaydım. Better chest yazdım. Hala çıkmadı. O zaman Mefek. Bari o çıksın amık. Ah, hebesinin nikah. Gold'umuz var mı? Var. Şu crafting table'ın orada olması sinir etti beni ya. Aa, fuck. Dört taneye yetti. Neyse. Dört tane de olur. Yalnız bu golden şey çok güzel gözüküyor harbiden ya. Yalnız on altı tane biraz fazla oldu gibime geldi. Ee, ama neyse ya, sadece bunlardan yapacağımız için. Kaç tane lazım? dört. Oo, bitti lan. Ha tamam, on iki tane varmış burada. <laughs> Sıkıntı yok. Ee, bir tane şey eksik. Hemen onu da alalım. Ve M F A M F A. Fuck. Niye almıyor? Her şey var gerçi. Dur, nereye yerleştirecektim? Tamam. Şuralara. Ardından e, şuralara ve boom. M F A. Bunu e, nereye koyabilirim? Bu da bir e, enerji depolama aygıtıdır. Hani bunu önce buraya koyuyorsunuz, sonra bunlara enerji veriyorsunuz. Bunun gibi bir şey. E, o yüzden şuraya sik gibi yerleştirdik <laughs> anasını satayım. Ama bunun altından kablo geçiyor. O yüzden sadece şunu koyacağım ve tamamdır. Ve enerjimiz doluyor. Çok güzel. Seni de burada dolduralım hadi. Evet, kazmamızın enerjisini de doldurmaya başladığımıza göre bölümü burada bitirmemiz gerekiyor demektir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.